Yepyeni bir One Block bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Direkt videoya geçmeden önce beş bin like'ınızı alırım. Hadi bakalım geçelim öyleyse. Evet, en son kaldığımız yer burasıydı. Hiçbir şey yapmadım. Akşam olmuş, tamam. Bayağı alanımızı büyüttük. Dilerseniz alanımıza yukarıdan falan bakabiliriz bir ara. Her şeyden önce, evet, burada keçiyi nihayet zapt etmiştik. Her şeyden önce arkadaşlar şu bölge var ya, şu bölgeyi ben halletmek istiyorum. Bu şekilde mi alıyoruz bunu? Evet, bu şekilde alıyoruz. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunun kökleri nerede abi? Ha, yapraklarından düşecek değil mi galiba? Umarım yapraklarından düşer. Şunları ben bir alıyorum abi ya. Cidden alıyorum, kusura bakmayın. Bu ağacı buradan almam lazım abi. Çok kötü gözüküyor çünkü. Burayı bayağı bir yıprattı bu ağaç ya. Önümü kapatmış, ben farkında değilim. Ağaç çok güzel bu arada. Bunu kenarlara falan filan dikeriz diye düşünüyorum ya. Bence en mantıklısı o. Ee, araları araları alacağım da abi bu nasıl ağaç ya? Bir dakika. Çok değişik bir koyma sesi var bu arada. Tamam, şimdi şimdi oldu. Dur, burada da varmış. Bunun içinde de mi var lan? Şöyle bir aldığımız zaman ne olur? Tamam, herhalde bir şey yok. Tamam, okey. Oğlum ben bunu nasıl halledeceğim bilmiyorum ki. Her tarafında bir şey çıkıyor bu ağacın. Garip bir ağaç ha bu. Tamam. Aa, burada bir şey var. O ne? Verdi mi bana? Heh, mangrove kökü. Tamam, bunlar. Bunlarla büyütüyoruz. Tamam, güzel. Böyle garip garip yerlerinde falan çıkıyor. Altında falan. Nasıl ya? Değişikmiş. Çok değişikmiş lan bu ağaç. Ne? Mangrove kökü. Mangrove propagulü. Tamam, okey. Bak burada da var bir tane. Her yerde falan çıkıyor. Kaç tane var bizde? Bunlar üç tane oldu. Biraz daha olsa aslında iyi olur. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu dökülecek mi kendi kendine? Bütün her şeyini benim koparmama gerek yok değil mi bunun? Şimdi şöyle dursun da. Herhalde bitmiştir diye tahmin ediyorum. Ya hala varmış ya. Oğlum bu nasıl bir ağaç? Bitti değil mi artık? Artık bitsin bence. Orada da var. Oğlum her yerinde dal var bunun. Garip garip bir ağaç ya. Vallahi her yerde olabilir şu anda. Neyse tamam. Ben gidiyorum abi. Bu ağacı herhalde hallettik diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Hiç emin değilim bu arada. Her yerinden bir şey çıkıyor. Yine çıkabilir. Evet evet, yok oluyor, yok oluyor. Hissedebiliyorum. Heh, evet, bir devir yok oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamam, güzel. Şimdi bu ağacı ben nereye dikebilirim diye düşünüyorum ya. Kökler gayet güzel görünüyor çünkü. Ya bu ne ya? Bu ne ya? O ne? Onun gibi çıksana. Niye böyle çıktın? Ya niye böyle çıkıyorsun abi? Saçma sapan bir şey ya. Ver bana bir tane daha. Abicim bir tane fidan ver bana da. Düzgün ver bu arada o fidanı ha. Abuk sabuk bir fidan verme bana. Bak fidan da vermiyor. Agam düzgün bir fidan verebilir misin? Sabahtan beri yaprak kırıyorum. Peki simetrik olmadı yani. Bu haksızlık. Orada nasıl ya? Tamam, simetrik olmasın. Ben de buraya bundan ekerim vallahi. Al saçmalayalım al. Ne? Şaka gibi ya. Ben gerçekten bazen anlamıyorum ha. Vallahi bak. Ne oldu da yetişmiyorsun peki? Şundan dolayı mı? Al. Bence şunlardan dolayı. Tüm kemik tozlarımı harca. Vallahi artık hiç uğraşamayacağım. Yeter artık ya. Bak yirmi tane mangrove kütüğü oldu. Bu çok güzel bir şey, şey ya. Kütükten, o kütük çok önemli, çok değerli bir kütük aslında. Neyse ben bayağı kazıyorum arkadaşlar şu anda sizlerle beraber. Bunun, ah vay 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 vay. Al bakalım üç tane de buraya. Tamam, devam.
Ya artık usandım ya. Ne? Arkadaşım, kardeşim. Sen bir tanesi öldü. Oh, bu sefer hızlı öldürdüm. Kaç bloktan gidiyoruz? beş bin altı yüz. Bir şey söyleyeceğim ya. Arkadaşlar bundan sonra ne geliyor acaba ya? Onu görebilecek miyiz? Bugün çok blok kazmayı düşünüyorum. Çünkü geçen bölümde pek blok kazmadık. Aa, iki tane. Vay vay. İki tane birden. Okey. İki tane birden geldi ama benim cidden tohumum yok şu anda. Ekmeğim de yoktu. O yüzden burayı bir alayım. Biraz ekmek yapalım. Tohum yeteri kadar var zaten. Valla bu arada papağanlar baya baya uzaklara gittiler ya. Bir tanesi orada yani. Oraya kadar bir papağan için gidemem. Bir sürü papağanım var zaten. Artık bloklar kaybolsun istiyorum cidden. Her yer blok oldu saçma sapan. Neyse. Papağanlar yanıma yaklaşırsa onlara tohumlarını şu an veririm. İleride bir gün. Bilmiyorum ne zaman. Oy. Devasa bir panda. E senin, senin bambun yok ama. Sen burada şimdilik dur. Bambu geldiği zaman seni bambuyla beraber taşıyacağım artık. Aha, bu ne lan? Oo, güzel. Güzel. Tarla oldu şuradaki havuç tarlası. Havuç tarlasını toparlamam lazım benim. Bana bir tane sandık lazım abi. Şu dört sandığı alalım. Bu sandığı ben şuraya koyuyorum ve buraya yemleri falan, yiyecek olan şeyleri koyacağım şu anda. Yiyecekle alakalı şeyleri buraya koyuyoruz bundan sonra. Hatta buradaki yiyecekleri alıyorum. Al. Tam bunun içerisine koyuyorum. Al bakalım. Şimdi şuradaki havuçları servetimle beraber toplayacağım. Servetle toplayınca daha çok veriyordu değil mi? Emin değilim bu arada. Şimdi göreceğiz. Bayağı bir havuç oldu ha etrafta. Cidden kaç? Oo, deli gibi havuç oldu lan. Servetle toplayınca daha çok veriyormuş. Ben şu çiftçiyi bir açsam mı lan? Ne diyorsunuz? Şurası tam olarak büyüsün. Azıcık kaldı. Çok azıcık kaldı. Çiftçiyi açmak istiyorum ben ya. Ah. Ya abicim, Axolotl oraya nasıl geldi? Axolotl ama var ya. Burada bir katliam yaşandı artık ya. Tek sen kaldın bu arada Morino. Axolotl buraya nasıl geldi peki? Cidden merak ediyorum şunu, bir dakika. Nerede? Aa, şuradan gelmiş burada. Mangrove'u kırınca oradaki boşluk açılmış. Allah kahretsin, koruyamadım ya. Balıklarımı koruyamadım arkadaşlar ya. Şimdi ben bu aksolotl nasıl olur da şey yapabilirim artık. Neyse yaşa ya. Yaşa, Allah kahretsin. Koruyamadım oğlum. Her yer açıkmış. Şuraya bak. Buradaki çitleri koymamışım ki ben koruyayım. Çitler koyulmamış ya. Var mı açıkta daha bir yer? Sanmıyorum olduğunu da. Bir tanecik balık kaldı sadece. İki mi bir mi? Bir. Sadece bir balık. Öf. Kötü oldu bu cidden. Normal dünya gibi burası ha. Bak çok ciddi söylüyorum. Sürekli birbirlerini böyle şey yapıyorlar. Herkes birbirini koparmak peşinde. Bütün hayvanlarım ya. Bir şey söyleyeceğim bak, ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Zümrüt aldım ya. Şimdi züm-, bu zümrütlerle bal kabağı alıyorum. Şimdi bal kabağı turtası aldım. Ver bana diğerini.
Geliştin ya. Vermeyeceğim mi? Heh, ver. üç tane karpuzu bir zümrüte satıyor. Bence bence pahalı. Birebir olması lazımdı. Niye öyle yaptın? Şaşırttın beni ha şu anda. Neyse, bayağı bir balkabağı totem var artık. Ekmeğe ihtiyacım da yok. Hayvan gibi var şu anda. Güzel. Çok sevindirici bir haber. Ekmekleri koyalım oraya. Güzel. Devam abi. Kazmaya devam. Ha bu arada seni o tarafa alacağım. Tekneyle alacağım mecbur. Var mı teknem? Tabii ki yok. Tekne yapalım. Aslında hiç gerek yok seni oraya almanın. Hiç anlamı yok da. Yine de almak isterim ya. Gel. Pandaların teknelerini kıralım bence biz. Pandalar da buralarda dolaşsın. Bir şey olmaz lan. Ne olacak? Bir bambu olayına giremedik ki. Neyse, bambu olayına girdiğimiz zaman pandaları çıkartırız bence. Daha mantıklı. Allah, ne oldu lan? Ne yaptık orada? Ne alaka oğlum? Tamam, böyle böyle iyi. Akvaryum olayı da gerçekten kabak tadı verdi arkadaşlar. Deniz canlısı namına hiçbir şey kalmadığı için şu akvaryumu da küçültebildiğim kadar küçültebilirim yakında. Papağanlar da illa beni sahiplen falan filan diyorlar. Atı kesiyorum. Kusura bakma at. Oo bebeğim. Oo bayağı bir kitap verdi. Güzel. Sevindiricim oldum. Bu ne lan, disk parçası? İstemiyorum bazı şeyleri de mecbur almak zorundayım. Ah gel gel. Hey hey hey. Gitme, gel gel. İki oldun, gel. Ah alamıyorum onu. Gel. Gel alien gel. Senin eline hiçbir şey verememek üzüntü verici. Tutsana lan şunu. Ben anlamıyorum abi. Üzerine bir şey veremiyorum bunun ya. Normalde bu alien'ın eline bir şey verince alması lazım değil mi? Niye almıyor bilmiyorum. Bir tane alien burada. Diğer alien da yanında olsun. Arkadaş kardeş kardeş takılsınlar. Şöyle bir şeyler atalım buralara, belki tutarlar he. Tutarlar mı acaba? Lan bir tanesi aşağı gitti. Nasıl yukarı çıkacak, buradan aşağı gitti? Aşağı ah çıktı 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 çıktı. Ama dur. Ben muhabbeti anladım, bekle. Alien, alien gel. Ee, oradan aşağı inebileceğim bir yer olduğu için aşağı indin sen. Ama buradan aşağı inebileceğim bir yer olmadığı için aşağı inmeyeceksin. Benle beraber duracaksın, güzel. Tamam, iki tane alien'ımız var. Güvenli alana çektik onları. Sandıkları geliştirelim abi. Şu arkaya doğru. Lanet olasıca sandıkları yine geliştirelim. O kadar boş şey veriyor ki. Bazen diyorum ki ben niye kazı yapıyorum? Abi ben bir şey söyleyebilir miyim? Şu baltayı da ben şey mi yapsam, böyle verimlilik falan filan mı bassam? En azından verimlilik üç bassam baltaya çok güzel olmaz mı ya? Aa verimlilik, benim verimlilik köylüm gitmişti ya. Tüh, unuttum ben onu be. Verimlilik köylüm yok ki benim. E eşeklere vuruyorum senin yüzünden, çekil. Aha attı bana lan. Ta o mesafeden bana attı. Oha. Helal lan sana. Artık şu cadının özelliği geçebilir mi? Bıktırdı ha. Ah nihayet geçti, güzel.
Ay yine mi? Vallaha mı? Nasıl ya? Üç tane oldular lan. Gel tamam. Gel böyle gel. Böyle gel. Hey oraya değil gel buraya buraya. Şşt hey gel. Keçi de var ya. En uzun yaşayan canlılardan biri keçi oldu benim ya. Nerede lan o? Bir tane daha bağladım. Üç tane oldu alien. Bir tanesi aşağıda. Aşağıda vallahi aşağıda. İki tanesi yukarıda, bir tanesi aşağıda. Bunu aldım. Aa kayış aşağıya gitti değil mi? Aşağıda olduğu için. Evet kayış bende yok şu anda. Bir tane alien ezbere dolaşıyor şu anda dünyada bir yerde. Kim bilir nerede. Hacım şunu eline alacak. Aha tamam verdim, sağ tıkla. Sağ tıkla sandık verdim ona. Sana ne verelim lan bir dakika. Altın elma vereyim mi lan sana? Ha geldi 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 gel. Al al altın elma. Oh altın elma. Sen de altın elma al. Oh güzel. Güzel gayet iyi. Oğlum altın elmamı kaybetme ha. Aa gitti altın elmayla beraber aşağılara. Elinde altın elmayla sandık var. Manyak bunlar ya. Aslında var ya onları şuraya bağlayayım bence. Bak şuralara. Şuralar gayet iyi bence. Oralar değil de. Ama buralar daha güvenli olduğu için. Neyse tamam. Onu bir ara düşünürüm ben. Ama kayışlarım bitti bu arada. Ne oldu lan? Aa o kadar hızlı kazıyorum ki yanlışlıkla yan tarafı da kazdım. Su nerede lan? Aa yarım blok mu geldi? Aa yarım bloklar geldi. İlk defa yarım blok geldi. Ben de dedim yanlışlıkla şeyi kazdım. Yan tarafı kazdım, hızlı kazdım. Meğer yarım blok gelmiş ciddi. Sinir bozanlar. Ay ölüyorum bu arada. Oo. Ölüyorum lan vallahi. Oğlum bunlar çok agresif. Al bakalım. Gel gel. Oy. Oo. Altın elma. Yedim vallahi. Hiç acımadım, yedim. Gel. Eşek ya. Oğlum bunlar agresif. Neredesiniz lan? Öl artık. Diğeri? Diğerinin nerede olduğunu zerre bilmiyorum şu anda. Buralarda bir yerde ama. Bir şeyler öldürüyor olmasın uzaklarda bir yerde. Öyle bir şey yapıyor mu normalde sinir bozanlar? Başka bir şey öldürebiliyorlar mı? Beni göremediklerinde. Yapmıyorlardır değil mi? O kadar özelliklerini bilmiyorum. Ben. Yap, yapıyor da olabilirler. Bilmiyorum. Bir tane daha şeker kamışı var. O şeker kamışı nereden geldi? Sandıktan geldi herhalde. Aa yanımda dolaşmaya başladı. Altın elma yedi verdiğim, Allah ne yaptık lan? Yanlışlıkla ne yaptık? Altın elma verdiğim şey var ya, alien. Bağsız olan. Yanıma gelmeye başladı. Çok güzel. Çok sevindirik oldum şu anda. Mutlu oldum. Evet dibimde dolaşıyor köpek gibi, kedi gibi değil mi? Öyle mi olacak bundan sonra? Dolaşsın bakalım, güzel. Artık şu temayı da bitirelim abi. Allah'ın izniyle artık yeter çünkü. Bayağıdır bu temadayız. Bir de şey yapmak istiyorum ya. Köylülere bir çiftleştirmenin zamanı geldi. on sekiz tane var. Bir dakika. Şurada iki tane var. Koyunlarım nerede benim? iki tane. Tamam tamam. Koyunlar yeteri kadar var. Allah'tan koyunların hepsi ölmemiş. Koyunlar ölse yatak yapamazdık ya cidden. Tamam bu kadar yeter. dört tane oldu. Bir tane daha yatak yaparız. Sonra köylüleri çoğaltırız o yatakla beraber. Okey abi. Şöyle tamam. Yeni yatağı koyalım. Ekmekleri atalım. Hemen geri dönelim abi. Evet yeni yatak. Onu da ben yatayım. Bir tanesi beni takip ediyor alien. Dibimde şu anda sürekli. Çok hoşuma gitti. Evet ekmeklerinizi atıyorum. Alın bakalım. Al ekmek. Hadi çoğalın bakalım hadi. Bilmem çoğalırlar belki. Bir ihtimal. Hiç emin değilim.
Bu ne lan? Aa, farklı renk panda. Oha. Böylesini de ilk kez gördüm lan. Bambu vermeyecek misin acaba bu pandalar için bana ya? Oğlum ilk kez bu renk bir panda görüyorum Minecraft'ta. Var mı lan acaba bu? Olmazsa zaten yapmazlar da. Enteresan. Git şuraya. İşimiz, işi gücü bırakıyoruz, pandalarla uğraşıyoruz abi. Al bakalım. üç tane panda birbirlerine baksınlar. Kediler ne yiyor? Balık yiyorlar değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Şuralarda bir yerlerde balık da olacaktı. Şu iki, bu bir. Şu balıklarla beraber kedileri evcilleştirebiliyorsam bir tane kediye creeper'ların dışarıya çıkmaması için evcilleştirebilirim. Yapabilir miyiz? Ah, çok güzel. Gel ben. Tropik, tropikal balık yemiyorsunuz galiba. Aynen, tamam. Tropikal balığı şeye verelim. Şu gerizekalıya verelim. Verilmiyor mu lan? Kovada verme. Canlı vermem, anladım. Gel benimle. Seni bir yere oturtayım kedi, gel. Gel lan böyle. Heh, tamam. Miyavla işte burada, tamam. Çok da istemiyorum aslında ama yapacak bir şey yok. Evet, şeker kamışlarını artık toplamanın zamanı geldi. Eşekleri öldürmenin zamanı geldi. Ekstra gürültü istemiyorum gerçekten. Vallahi istemiyorum. Kusura bakmayın ya. Ölmeleri bile tuhaf sesleri. Tamam, sen burada bekle. Ya da gel biraz daha böyle. Biraz daha böyle. Biraz daha böyle gel. Gel lan. Tam bekle. Dur. Tam buranın ağzında, tamam mı? Creeper gelince seni görecek, bir daha içeri kaçacak. Mal, mal olacak yani resmen. Heh, şurayı kapatalım. At istemiyorum. At istemiyorum artık, yeni tema istiyorum. Yeni tema istiyorum lütfen ama. Ya abicim. Oo, iyi vuruyorum ha. Sadece kafasını görüp. Dur. Heh. Güzel güzel. Sadece kafadan vuruyorum bak. Şapkadan vuruyorum. Ha. Bir dakika lan. Şurada kendi koyunlarımı ben mi öldürüyordum acaba? Oo, son anda. Aa, koyuna zayıflık iksiri yedirdim. Anladım ben mevzuyu, niye öldüklerini. Tam gel gel. Koyun öldü mü şimdi? Vallahi zayıflık iksiri koyunun üzerine düştü ama belki ölmüştür. Ö- belki ölecek ileride, bilmiyorum. Aha. Aa, tema yenilendi. Vallahi bambuyu sonunda verdi arkadaşlar. Tema yenilenirken bambumuzu bize verdi. Ametist demeti. Ametist. Oh, altı tane bundan. Oh, orman ağacı da verdi çok şükür. üç tane elmas. Oh, spor çiçeği. Mükemmel. Bence çok güzel bir sandıktı. Bence çok iyi bir sandıktı. Şimdi abi ben şöyle yapacağım. Şunları buradan kırıyorum. Bunu buradan alıyorum. Ah, düştü. Bu ağaç simetrik olsun diye oradakine buraya koyuyorum bu ağacı. Sizin yavrunuz geldi mi lan? Galiba yeni yavruyu elde edemedik maalesef. Pandalar için bambu bölgesi yapmak istiyorum arkadaşlar. E, iki, üç, dört, beş tane buraya toprak koydum. Daha sonra buradaki bambuları bunların üzerine koydum. Bir tane daha bambu. O yüzden altı tane toprak koymak istiyorum. Al bakalım. Al bir tane daha bambu. Şimdi etrafını ladinlerle beraber büyütüp çit koyacağım ve pandaların yeri olacak ve pandaları açığa çıkartacağız artık. Yürüyecekler. O bölgede yaşayacaklar pandalar. Öncelikle ladin ve tabii üzerimizi boşaltmamız lazım. Lanet olsun. Bir şey yapıyorum. Bir şey yapmak Yaparken üzerimizi boşaltıyorum. Yine üzerimi boşaltıyorum. Yani bir videoda en azından yirmi kere otuz kere üzerimi boşaltıyorum. Yani videonun çekim aşaması gerçekten bu şekilde baya baya uzuyor yani. Anlatabiliyor muyum? Sıkıntı yani. Şundan ver bana. Bundan yeterli. Tamam, güzel. Şunları da ver bana bakayım. Heh. Şimdi o bölge bizim bambu alanımız olacak, tamam mı? Şöyle gelmek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yapsak? Yeni topraklar. on tane toprak koydum buraya toplamda. Biraz daha çekiyorum. Bence ideal. Bence ideal abi. Şöyle mi yapsak ya, ya da böyle ve buradan oraya doğru getirelim. Evet evet, böyle daha iyi, böyle daha iyi. Al. Tamam. Şimdi tam burasından çekiyoruz abi. Oh. Vallahi içimin yağları eriyor ha şu şekilde bir şeyler yapınca. Tamam, buraya bir orman orman ağacı gelecek. Zaten biliyorsunuz onu. Buraya orman ağacı geleceğinden dolayı orayı o şekilde bir boşaltalım. Şuradan şuraya bağlayalım. Burada orman ağacı olacak. Panda buradan hayatta geçemez diye tahmin ediyorum. Evet, pandaları alalım. Tamam, bu bir. Bu iki. üç. üç tane panda. Bambuları çoğaltacağız. Bambuları ona tamamlayacağız. Tamam. Evet, üç tane panda burada. Herhalde bir şey olmaz bunlara. Bilemedim. Belki de olur. Hiç bilemedim yani şu anda ne yaşanacağını. Şimdilik mutluyuz ve bu şekilde bir olay yapmak isterim, bilmiyorum. Spor çiçeği. Yeni spor çiçeğimizi nereye koyalım lan? Bir tanesini koyduğumuz yer gayet güzeldi. Şurada bir yerdeydi. Yenisi nerede olabilir? Bir düşünüyorum. Yani onun koltuk altı da olabilir ya. Aynen. Koltuk altı güzel. Anladın. Yeni yer gelecek. Biz bir şeylerle uğraşırken bu yeni biyom gelsin. doksan saniyeden sayacak. Üzerimdeki geri zekalı şeyleri şuraya bir atalım da. Kakao çekirdeği. Bunu kullanacağız bir dakika. Yiyecek bir şey var mı başka? Galiba yok. elli bir saniye kaldı. Ben direkt şuradaki yeni bambuları falan filan da halledeyim. Bu bir, bu iki. Evet, güzel. Al bakalım. Al sana bir tane. Al da sana bir tane. Al da sana bir tane. Çiçekler mi lan? Aha! Ben çiftleşin diye yapmamıştım. Beni sevin diye yapmıştım. Dört tane bambu oldu. Bir bambu demişim. Panda oldu. Bir tane de burada var. Aha. Hepsi sinirli lan bunların. Oğlum bunlar genel olarak sinirli bir aile. Bir tek şu, şu var ya, şu kahverengi. Kahverengisi biraz tontiş. Bak sinirli değil bu. Normal bakıyor. Bunlar hep sinirli. Garip. Evet abi. Şimdi gelmek üzere. üç, iki, bir ve neymiş? Aa, mangrove bataklığı. Gerçekten bataklık mı verdin lan bana? Cidden bunu yaptın mı lan? Sese bak sese. İğrenç değil mi lan? Daha önce hiç Minecraft'ta doğru düz ma- mangrove bölgesine gidip oraları araştırmadım. Çamur ve çamurlu mangrove kökü veriyor. Ben ne yapacağım çamuru bilmiyorum ki. Toprak bayağı verecek misin bu biyomda? Verebilir ha bu arada. Kaçıncı temadayız biz bu arada? dokuzdayız. Mangrove köklerini ben bununla alacağım, anladım. dokuzuncu temaya geldik. Kaçta bitecek acaba tema? İğrenç sesleri ya. Gerçekten sesleri iğrenç. Şunlar kırmızı odun, çok güzel görünüyorlar. Oğlum bayağı toprak veriyor lan bana. Şaka mı lan? on üç tane toprak verdi la.
Buranın yaratığı ne acaba? Balçık. Aa, balçık olabilir harbi. Olur mu? Bataklık olduğu için balçık herhalde. Düşman yaratık. Net balçık abi. Ne lan o? Kurbağa. Aa, kurbağa çok sevimli gözükmüyor mu? Kurbağa neyle? İlk kez kurbağayla karşılaştım. Çok güzel görünüyorlar ama. Alabiliyor muyum böyle? Ne? Nasıl yapacağım oğlum sizi ben? Kurbağa neyle beslenir? Sinekle. Ee, düşünüyorum şu anda aklıma. Arkadaşlar kurbağalar balçık yiyormuş. Evet, yanlış duymadınız. Bende balçık var mıydı? Sanki var gibi hatırlıyorum bir yerde. Yoktu galiba ama var da olabilir. Bütün sandıklara böyle bir hızlıca bakıyorum. Görmeme ihtimalim de çok yüksek ama görürsem güzel olur bence. Ee, o kurbağaları çekmem lazım çünkü. Aslında kayışları şuradan bir alayım. Bir dakika. Şurada lamalardan kayış alayım. Lamalar neredeydi lan? Ha, burada. Şu lamalardaki kayışları bir alalım. O kurbağaları şimdilik bir çek. İki tane kayış vardı bu arada. Heh, tamam, lamalar siz burada durun. Birazdan bağlayacağım sizi tekrardan. Kurbağaları alalım. Nerede kurbağa? Bu birinci kurbağa. İkincisi nerede? Bir tane daha vardı. Bir dakika hacım. Diğer kurbağa nerede lan? Eee, aga göremiyorum da ikinci. Nereye düştü lan o? Tamam gel sen gel. Gel gel. Çekince hızlı yürüyor bak. Bir yerden aşağı düşer mi acaba kurbağaya? Neyse kurbağayı da buraya bağlıyorum. Lamaların bir tanesini bağlayacağım. Diğeri, diğerleri onun yanında var. Lamalar da enteresan yaratıklar. Kurbağanın ikincisini göremedim. Buralarda bir yerdedir ama nerede? Neyse. Güzel. Kurbağaları da görmüş olduk oyunda. Ay o zaman balçık da çıkacak bana. Eminim bu arada. Kesin çıkacak. Oğlum mangrove bataklığı falan filan. O ne lan? Oğlum bunlar ne? Aa, vurak vurak. Bir dakika. Bunlar kurbağa olacaklar galiba. Vurak vurak mı? İribaş kovası. İribaş aldım. Bunlar kesin kurbağa olacaklar. İyi güzel. En azından balık namına bir şey yapmış olduk artık. Bu zamandan bir oyunda balık görmüyorum ya. Tamam güzel. O ne lan? Bu ne oğlum, bir dakika, şu ne? Kerpiç tuğla. Aa, oyunda böyle bir şey mi varmış? Oğlum bu bu mod bana çok fazla bir şey öğretti ya. O, aa, bir tane daha kurbağa. Tamam. E, iki tane daha hem de. Bunlar kurbağaya dönüşecekler birazdan iri başlar sanırım. Ya gerçekten üzgünüm ya. Lamalar. Benim için pek bir anlamınız yok ya. O yüzden oluyor bu. Yeşil kurbağayı alıyorum. Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Çok çok güzel. Çok güzel görünüyor ya. Şuna bak. Nerede lan kurbağa? Ha burada. Al ikiniz beraber. Sen burada, sen burada. Heh, bir tane daha kurbağa vardı da. O çok önemli değil ya. O atlasın bir yerden aşağı. Bütün bütün yaratıklardan sekiz on tane alamam yani. Kimse kusura bakmasın. Bu ne ya? Oyunda sürekli canlı veriyor bana. Bu ne ya? Bu nasıl? Aha, onlar da buralarda falan dolaşıyor. Bak bak, tipe bak. İyi güzel. Buranın yaratığı ne? Balçık. Kesin balçık da balçık vermiyor. Düşman yaratık ver lan bana, merak ettim valla. Allah! <laughs> Evet, söylemiştim balçık olacağını. Tamam. Balçıklarla kurbağa çiftleştireceğiz. İyi oldu bu. Balçıklar.
Balçık. Oh vallahi misler gibi yedi tane balçık. Kurbağalar bu balçıkları çok sevecekler. Balçıkları tuttum. Gel bakalım bana. Bak balçık aldım elime. Gel gel bak. Bak balçık gel. Aa gelmiyor lan. Oğlum balçık topu tuttum ya, al. Seviyor, sevdi beni de gelmeyecek misin peşime? Gelmiyor. Sadece yiyor. Garip. Diğer kurbağa, aa, lamalar dağılmaya başladı etrafa. Lamalardaki kayışı aldığım için. Problem değil. Çok önemli değil. Kurbağalar al bakalım. Al da bakalım. Ne yapacaksınız? Çiftleşecek misiniz? Çiftleşmiyor musun? Ee, gerçekten çiftleşmeyecek. Git yanına. Git yanına. Ee, güzel olmuyor mu ağızları? Ya yerim ben sizi ya. Çok şeker gözüküyorlar lan. Kurbağaları sevdim. Gerçekten kurbağaları sevdim bu arada. Bunlar büyüyecek mi acaba? Kurbağa olacaklar mı ya? Onu da merak ediyorum. Al bakalım lan. Tipsiz. Tipsiz ya. Acaba beni evcilleştiler mi? Benim peşime gelecekler mi? Bilmiyorum ki. Neyse. Kurbağaları öldürünce ne çıkıyor acaba ya? Onu da merak ettim. Ama öldürmek istemiyorum. Çok kıyamadım ya. Başka düşman yaratık var mı balçık dışında acaba? Oh, oy, çok fazlalar. Çok fazlalar. Nasıl yapacağız lan bu kadar şeyi? Dördünü de kurtaramam ki ben. İmkansız. Çok hızlı olmam lazım. Hey, iki tane kaldı. Hadi yaparız. Hayır. Tamam. Yapabilirim belki. Belki yapabilirim. Hadi. Son. Oh, hepsini kurtardım lan. Ya kovanın içerisinde ne kadar güzel görünüyor. Farkında mısınız? Yeşil bir şeyin içinde bir surat var. Oğlum burası bayağı iribaş akvaryumu oldu. İyi, akvaryumumuz tekrardan yeniden canlandı. Bu hoşuma gitti bu arada. Su dolduralım akvaryumu. Kerpiç. Ay! Oo, bu neydi lan? Zıplayamıyor musunuz buraya? İyi. Kurbağalar. Neredesiniz lan? Burada bunlar var. Ya seni ben alabil... Şunlarla bir savaşsanız da vallahi merak ettim ya. Kurbağalar. Ya keşke şunları fark etseler de savaşsınlar. Savaşsalar birbirleriyle ya. Çok hoş olmaz mı? Balçıklardan nefret ediyor kurbağalar değil mi? Bunlar bana vurabiliyor mu artık? Vuramıyorlar. İyi. Kaç tane balçık? dokuz tane daha balçık. Güzel. Artık yavaş yavaş bölümü bitireceğim arkadaşlar. Bu mangrove biyomunu çok sevdim. Ama bir yandan da bitirmem lazım bölümü. Deniz otu, ökre kurbağa ışığı. O ne lan? Ö okre kurbağa ışığı. Ne? Ne demek lan o ökre kurbağa ışığı? Şöyle iki tane koydum. Ona karşı bir şey hassasiyetleri mi var acaba? Kurbağa ışığı ne demek oğlum? Enteresan. Neyse şey, şu bal kabakları tamamen büyüdü mü? Lan nasıl büyümüyorsunuz ya? Neyse bak. Bak bak. Arkadaşlar. Burayı keçiden kurtardık. Okey. Bak burası tamamen büyümüş. Artık burayı topluyorum. Burası çünkü iki taraflı büyüyecek sürekli. Toplayamıyorum çünkü üzerimde o kadar gereksiz şey var ki. Allah kahretsin ya. Tamam, gayet iyi. Misler gibi. Oh vallahi iyi. Tamam, burası halledildi. Şu şurada şurada şunlar kaldı. Önemli değil.
Bence gayet iyi. Güzel. Güzel güzel. Kalsit atayım. Her yerden kalsit olabilir. Tamam. Burayın, buranın ortasını artık şuna dönüştürüyorum. Burayı hallettik bence. Tamamen hallettiğimizi düşünüyorum. Artık rahat rahat gir çık yapabiliriz. Üzerine bir şey zıplamasın diye şunu burada bırakacağım. Maalesef. Sen burayı gerçekten jin topluyor, çopluyor musun? Bir şeyler yapıyorsun değil mi burada? Bak kurbağaların da var. Oğlum bu kurbağaların ikisi de burada takılıyor ya. Çok güzeller ama ya. Kafayı yiyeceğim. Niye bu kadar güzelsiniz abi siz? Vallahi çok güzeller. Şuradan biraz tohum alacağım abi, üç tane. Bu tohumla beraber şu tarlayı halledelim de ondan sonra videoyu bitirelim bence. Tarlada kendi kendilerine takılıyorlar misler gibi ya. O değil de ben ne zaman Nether'a gideceğim onu bilmiyorum. Oyundaki eksik parça bence şu anda Nether. Nether'a bir an önce gitmem lazım. Şeker kamışlarını da alalım ve oğlum sen niye burada sıkıştın mı lan orada gerçekten? Ya benden yardım bekliyor ama. Neyse orada sıkış bence güzel. Kötü bir şey değil sıkışma. Her sıkışanın başına kötü bir şey gelmiyor. Bazen geliyor ama hepsinin gelmiyor. Deniz otlarını falan da ekeyim şuraya. Tamam güzel. Bir bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atın arkadaşlar. Bu taraftan bir sonraki bölüme, bu taraftan oynatma listesine girebilirsiniz. Tam ortadan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.